Merhaba arkadaşlar, Gemisi kahramanlarım bir aman Gemisi kahramanlar dedim, alışmışım arkadaşlar. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ımızı yeniden oynayacağız. Bu sefer arkadaşlar başka bir Minecraft'tayım. Şu kamerayı kapatayım arkadaşlar. Bu sefer başka bir Minecraft'tayım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta eğer göstermemi istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evimi nasıl yaptığımı görmek istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanala da abone olun arkadaşlar. O zaman göstertiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir ev. Ve arkadaşlar o Game'üstü kahramanları sileceğim çünkü o benim değil. Eski videolarımdan kalan bir şey. Evet arkadaşlar, burada bu ev senindir yazıyor. İmza. İmza Kanal Efsane yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu evi size vereceğim arkadaşlar. Buradan birisi gelsin. Kim gelecekse Japper'de burayı açsın. Burayı bulabilirse bulsun. Denizin yanında bir yerdeyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar Aks Ay arkadaşlar köyü köyü hemen bulamıyorum diyeceksiniz arkadaşlar. A'ya basacaksınız arkadaşlar. Orada oluşturmaya sete A'ya basacaksınız arkadaşlar. Sonra hani o çarpı var ya, çarpıya basacaksınız arkadaşlar. Hani böyle X'in gibi bir şey var ya arkadaşlar. Ha, Axin yazacaksınız işte oraya arkadaşlar. Axin yazdıktan sonra arkadaşlar oluştura basacaksınız arkadaşlar. Oluştura bastıktan sonra arkadaşlar sizi böyle bataklık gibi bir yere götürüyor. Orada su görürseniz eğer arkadaşlar orada şöyle or, o suyun olduğu yerden tırmanıp o dağı tırmanacaksınız ve arkasında köy var arkadaşlar. Bunu bilin arkadaşlar. Gece oldu, ben yapacağım. Minecraft oynayacağım. Yiyeceğim arkadaşlar. Bekleyin bir arkadaş. Arka, ar arkadaşlar bir bekleyin, geliyorum hemen. Hatta siz beklememeniz için durduruyorum videoyu. Görüşürüz. Bekleyin beni. Geri geldim arkadaşlar.
La sen buraya nasıl geldin? Köpek. Canım köpek. Benim güzel tatlı köpeğim. Git şuradan elmasını al şunun. Hayda. Bak bak elimde ne var? Hayda. Hayda. Bak gel gel. Gel. Gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gelsene. Gel. Daha da istiyorsan gelsene. Lan ağzına siktiğimin. Allah Allah. Burada bunu beslemeye çalışıyoruz. Kal lan burada. Kardeşini getireceğim. Bekle. Hı. Allah Allah. Ne aksi çıktı arkadaşlar. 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 Bir şey diyeceğim size. Boyanmış bir elbiseniz varsa arkadaşlar. Elbise alın. Hani kova var ya. Durun göstereyim hemen şunları atayım. Şurada kova var ya arkadaşlar. Şurada. Ya nereye gidiyorum ya? Bugün iyice kafam karıştı arkadaşlar. Ha, burada kova var arkadaşlar. Bunun kapağını açarsınız arkadaşlar. Boyalı kıyafetinizi buraya böyle boyalı kıyafet elinize alıyorsunuz ve buna tıkladığınızda oluyor arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.